Merhaba sevgili arkadaşlar. sekizinci sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi. Kur'an-ı Kerim özellikleri ünitemiz olan son konusu Hazreti Nuh ve hayatını işleyeceğiz şimdi. Hazreti Adem'in tevhide davetinden sonra insanlar tevhid inancından sapmaya başlayınca Yüce Allah onlara Hazreti Nuh'u peygamber olarak görevlendirmiştir. Hazreti Nuh'un kavminden putlara tapanlar vardı. Onların putlarının isimlerini de biz Nuh suresi yirmi üçüncü ayette şöyle duyuyoruz. Ve dediler ki sakın ilahlarınızı bırakmayın. Hele Ved'den, Suva'dan, Yegus'tan, Yeuk'tan ve Nesir'den asla vazgeçmeyin diye Allah-u Teala bize burada putlarının isimlerinden de bahsediyor. Yeryüzünü yaratan, ona müthiş uyum ve düzen veren Allah'a karşı yapılabilecek en büyük haksızlık ve düşmanlık tabii ki de Allah'tan başka varlıklara tapmaktır arkadaşlar. Hazreti Nuh'un kavmi de Allah'tan başkalarına taparak zalimleşmeye başlamış, yoldan çıkmış ve günaha dalmıştır. Bu yüzden de Yüce Allah bu kavme içlerinde yaşayan Hazreti Nuh'u peygamber olarak göndermiş ve onları tek ve bir olan Allah inancına yani tevhide çağırmasını istemiştir. Bunu da Nuh suresi birinci ayet-i kerimede şöyle bildirmiştir bizlere. Kendilerine yakıcı bir azap gelmeden önce kavmini uyar diye Nuh'u kendi kavminden gönderdik. Hazreti Nuh Allah'tan başka kimseye kul olmaması gerektiğini, ondan başka kimseye tapılmaması gerektiğini insanlara anlatmaya başlamıştır. Şuara suresi yüz altıncı ve yüz dokuzuncu ayette tebliğinden bahsedilir. Kardeşleri Nuh onlara şöyle demişti. Allah'a karşı gelmekten sakınmaz mısınız? Bilin ki ben size gönderilmiş güvenilir bir elçiyim. Artık Allah'a karşı gelmekten sakının ve bana itaat edin. Buna karşı sizden hiçbir ücret istemiyorum. Benim sevabımı verecek olan ancak alemlerin Rabbidir diye buyrulur. İşte Hazreti Nuh bu davetine toplumun ileri gelenleri ve zenginleri uymuyor. Ancak köleler ve fakirlerden ona iman eden insanlar çıkıyor. İleri gelenler ve zenginler Hazreti Nuh'un getirdiği dinin doğru olmadığını, kölelerin ve fakirlerin inandığını kanıt olarak gösteriyorlar, savunuyorlar. Bunu da Allah-u Teala bizlere Şuara suresi yüz on birinci ayetinde bildiriyor. Sana düşük seviyeli kimseler itaat edip dururken biz sana iman eder miyiz hiç diye. Bu e, toplumun zenginlerinin ve ileri gelenlerinin aslında Hazreti Nuh'u, dinini ve köleleri ve fakirleri aslında aşağıladığından da bahsediyor. Toplumun bu tür yaklaşımı Hazreti Nuh'u yalanlamalarına, işte işkence etmeye, eziyet etmeye, onu rahatsız etmeye devam ettikleri için Hazreti Nuh daha fazla dayanamıyor ve Allah'tan yardım istiyor. Bunu da Mü'minun suresi yirmi altıncı ayet-i kerimede görüyoruz. Rabbim beni yalanlamalarına karşılık bana yardım et diye duada bulunuyor. Yüce Allah da Hazreti Nuh'un duasına karşılık şöyle cevap veriyor. Kavminin bu şekilde devam etmesi halinde onlara büyük bir azap, büyük bir ceza geleceğini ve onları uyarması gerektiğini söylüyor. Ancak tabii ki de Hazreti Nuh kavmini uyardıktan sonra bu uyarıyı dikkate almıyorlar.
Bu uyarısı da Hud suresi otuz ikinci ayette şöyle, karşı gelen cevabı da şöyle bildiriliyor. Dediler ki, inanmayanlar dediler ki, ey Nuh, bizimle tartıştın ve tartışmayı uzattın. Eğer doğru yolu söyleyenlerdensen haydi seninle bizi tehdit ettiğin azabı getir. Hazreti Nuh'un kavmi inkarlarında inat edip haddi aşınca Yüce Allah da ayet-i kerimesinde şöyle buyuruyor Hud suresinde. Nuh'a vahyolundu ki kavminden iman etmiş olanlardan başkası artık sana inanmayacak. Öyleyse onların işlemekte oldukları günahlardan dolayı sen üzülme diye buyruluyor ve Hazreti Nuh bütün uğraşlarına rağmen kavminin büyük çoğunluğu ona iman etmiyor. Yüce Allah Hazreti Nuh'a bizim gözetimimizde ve vahyimize göre o gemiyi yap diye buyuruyor. Mü'minun suresi iki yüz yetmiş yedinci ayette. Biliyorsunuz ki Hazreti Nuh'un o zamandaki mesleği marangozluktu. Hazreti Nuh da bu gemiyi yap- yapmaya başlıyor. Fakat deniz ve göl olmayan bir yerde yaşadıkları için tabii ki de yine inanmayanlar onunla alay etmeye başlıyorlar. Hazreti Nuh gemiyi bitirince Yüce Allah ona her cinsten bir çift hayvanı, ailesini ve ona bütün inananları gemiye bindirmesini emrediyor. Hazreti Nuh ve ona inananlar gemiye biniyor ve onlar gemiye bindikten sonra büyük bir tufan, yani sel felaketi meydana geliyor. Tabii ki de inanmayanlar, geminin dışında kalanlar helak oluyorlar. <clears throat> Yüce Allah'ın izniyle de gemiye binenler, yani inananlar kurtulmaya başlıyorlar. Tufan bitince onlar gemiden iniyorlar. Kendilerine yeni bir düzen kurup uzun yıllar yaşamaya devam ediyorlar. Hazreti Nuh tevhid inancını devam ettiriyor ve inananlar ona inanmaya devam ediyorlar arkadaşlar. Tabii ki de tevhid inancına inanmayanlar helak olup tarihten siliniyorlar. Bu olaya Nuh tufanı denilmiştir. Bütün insanlığa ibret olsun diye de Kur'an'da bu kıssa olarak yer almaktadır. İşte Hazreti Nuh'un hayatı kısacası böyledir. Ee, bildiğimiz kadarıyla Hazreti Nuh'un gemiye binmeyenlerinden biri oğlu, biri de eşi oluyor. Ona inanmıyorlar ve ayet-i kerimede Allah-u Teala zaten bunlardan bahsediyor ve karısı da olsa çocuğu da olsa inanmadıkları için onların da helak olduğundan, onların da azaba uğradığından bahsediliyor. Nuh tufanı böyle arkadaşlar. Hazreti Nuh'un hayatı kısacası bu böyle. Dilerseniz bununla ilgili bir tane örnek soru çözelim. Bu parçada Hazreti Nuh'un davetini reddedenlerin aşağıdaki özelliklerden hangisi vurgulanmıştır diyor. Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın Yüce Allah'tan aldığı emirleri kavmine anlatınca kavminin yaygın ve zengin kişileri onun bu davetine inanmadı. Toplum içinden sadece kölelerle fakir insanlar onun davetini kabul edip tevhid inancını benimsedi. Bunun üzerine saygın ve zengin olanlar sana düşük seviyeli kimseler itaat edip dururken biz sana iman eder miyiz hiç diyerek Hazreti Nuh'un tevhid inancını reddettiler. Bu Tevhid inancını reddedenlerin özellikleri nedir arkadaşlar? Aslında burada ne yapıyorlar? Sana düşük seviyeli kimseler itaat ediyor, biz sana neden iman edeceğiz derken kendi kibirliliklerini gösteriyorlar. Yani kendilerini herkesten üstün görme durumlarını gösteriyorlar. Bu yüzden cevabımız tabii ki de B şıkkı olacak. İnanmayanların inananları aşağılayarak kibirli davrandıkları için. Evet arkadaşlar, Hazreti Nuh'un hayatı da kısacası böyleydi. Hazreti Nuh bu arada ulul azim peygamberlerinden bir tanesidir. Yani nedir? Üstün vasfa sahip olan peygamberlerdendir. Beş tane e, ulul azim peygamberleri var. Hazreti Adem, Hazreti İbrahim, Hazreti Musa, Hazreti İsa, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve Hazreti Nuh tabii ki de bunlardan bir tanesi. Ulul azim peygamberleri olduğunu da bilelim ve dokuz yüz elli yıl kadar yaşadığını da unutmamak gerekir. Evet, Hazreti Nuh'un hayatıyla ilgili sorularınızı çözebilirsiniz. Kolay gelsin.